Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan Ersoy. Bugün sizinle beraber yine OSM oynayacağız. Saçımın hali ne diye sorarsanız banyodan yeni çıktım. O yüzden birazcık ne kadar tarasam da düzelmedi. O yüzden çok kötü görünüyor biliyorum ama neyse. Şimdi Paris Saint Germain'le olan maçımızı izleyeceğiz. Açılmasını bekliyoruz. Şimdi maçın özeti gelecek. Evet. <clears throat> Thiago Silva onlardaki oyuncu sarı kart gördü. Lemina free kick çekiyor. Bakalım gol olacak mı? Çok merak ediyorum. Değil. Korner. Onyekuru kontrol edemedi şu an. Onyekuru gol değil. Bu arada bu maçtan sonra dostluk maçı yapacağız. Bir de sırf canını sıkılmasın diye bir sürü oyun indirdim. <clears throat> Kesin gol yedik. Aa değil. Gol olmadı. Muslera kurtarmış. Saracchi gol kaçırmış. İnşallah yeneriz. Lemina vuracak. Hadi Lemina al şunu ya. Bak gol olursa bir şey bilmiyorum. Biliyorum yani. Şunların kalecisi kim çok merak ediyorum şu an. <clears throat> İkinci yarı başladı. Ataklar çok hızlı geliyor. Onyekuru rakibini geçti ve hücuma kalkıyor kanattan. Bakalım gol mü? Değil. Bu arada arkadaşlar önceki videoyu izlemeyenler için söylüyorum. Liverpool'u 3-2 yendik. Paris'i yenemezsek Q artık. Ve şu an Lemina da kaçırdı. <clears throat> Draxler. Bu gol olacak. Olmadı. Ya bari 0-0 bitsin. 4 puan oluyoruz. Yani birincilikten düşmüyoruz yine.
Ya Onyekuru çok şut kaçırdı. Onun yerine başkasını alacağım. Çünkü çok fazla kaçırdı. Radamel Falcao artık at şunu be. Atın biriniz. Bizim takım full kazma çıktı. Ya kesin gol girecek. Neyse. Biliyorum ki yani biliyorum. Gol gireceğini biliyorum. Gol değil. Gol girmeyecek. Hadi ya hızlı. Yenileceğiz. Hadi Feghouli at şunu, takımın kahramanı oluyor. Al bitti maç. Evet arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Paraları alıyoruz çünkü sponsorlarımızdan dolayı. 4.4 milyon geldi. Durun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 7.3 milyonum oldu. Şimdi dostluk maçı yapacağız. Güçlü bir rakip seçeceğim kendime. Paris'le rövanş maçı istiyorum. 0-0 bitti. Bu arada Saraç hala 76, Onyekuru 77 oldu. Marcao 74, Cristiano Luyindama da 76'da kaldı. Evet, maçın özetini görüyoruz. Di Maria sarı kart görmüş. Maçın adamı Cavani olmuş. Bir transfer yapacağım. Tabi param kime yeterse artık. Arkadaşlar bu arada kimse yok odamda. Sadece sesler geliyor, onlara bakıyorum.
Bunlar kaleci mi? Kaleci alalım diyeceğim de kalecimiz sağlam ama çok gol yemeye başladı Muslera. Yani gerçekte değil, bu oyunda. Evet arkadaşlar, bu arada PlayStation 4'te sponsorluk anlaşmamız bitti. Bu maçlığınaydı sadece. Şimdi gidip onu başka birini alacağız. Game Basic var. Evet arkadaşlar, ekran 5 iç maç sahası 478.000 TL veriyorlar. Durun. Bu bir maçtan anlaşma 339.000 TL. PlayStation 4 yine vermiş. Bir maçtan anlaşma 344.000 TL. UNICEF 5 maçtan anlaşma 234.000. Ben en pahalı olanı seçeceğim. Yani Game Basic Studio. Çünkü para kazanmamız lazım ki transferler yapabilelim. Arkadaşlar 4-3-3 A taktiği işe yaramıyor gibi geldi gözüme artık. O yüzden değiştireceğim. Böyle mi yapsak acaba? Çünkü Emre Akbaba ile serinin varlığı hiç yok. İki maç yaptım bugün. İkisinde de Emre Akbaba ile serinin hiç böyle öne çıkmadı. Hiçbir işe yaramadı yani. Ay pardon. Emre Akbaba'yı çıkartacağım. Onun yerine Belhanda'yı alacağım.
Arkadaşlar 3 gün sonra başka bir takımdan da şey alacağım. Teklif. Çünkü bakın 3 gün sonra başka bir sayfa açılıyor. 2 tane takım yönetebileceğim yani. Mesela yine takım seçiyorsunuz bu kilitli sayfa açıldığında. Yani 2 tane takımınız oluyor. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Hemen bu videodan biraz sonra yüklediğim bazı internetsiz oyunları da YouTube'a koyacağım. Evinizden çıkmayın. 2 günlüğüne evden çıkma yasağı geldi herkese. Görüşürüz.